Hepiniz kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlere tost ekmeğinden çok güzel, çok pratik bir kahvaltı tarifi vereceğim. Ee, benim burada altı adet tost ekmeğim var. üç dört tane doğramış olduğum domatesim var. Ee, üç kaşık süzme yoğurdum var. İçine dereotu doğradım. iki tane biberim var. Bir tane de patlıcanım var. Şimdi gelin bu enfes kahvaltılığın tarifine geçelim. Öncelikle tost ekmeklerimizi önceden ısıtılmış yüz yetmiş derecelik fırında on dakika kadar kızartıyoruz. Patlıcanlarımızı kızartarak işimize başlıyoruz. Patlıcanlarımızı kızarttık. Şimdi sıra biberlerimizi kızartmada. Şimdi kızaran biberlerimizi de alıyoruz. Tavamıza birazcık zeytinyağı alıyoruz. Doğramış olduğumuz domateslerimizi ilave edip pişiriyoruz. Üzerine birazcık tuz atıyoruz. Çok az da asitini alması için şeker ilave ediyoruz. Pişen domateslerimizi ocaktan artık alıyoruz. Şimdi sıra hepsini buluşturmaya geldi. Kızarmış olan ekmeklerimizi alıyoruz. Üzerine önce yoğurdumuzdan. Siz bu sosların içine sarımsak da kullanabilirsiniz ama ben koymadım. Yoğurdumuzun üzerine kızartmış olduğumuz patlıcanlarımızı diziyoruz. Üzerine biberlerimizden koyalım. Ve onun üzerine de yaptığımız domates sosumuzdan koyuyoruz. Şöyle göstereyim. Ekmeklerimiz bitene kadar bu işlemi yapacağız.
Şu kahvaltılığın güzelliğine bakar mısınız? Gerçekten çok güzel oldu. Şimdi bir tadına bakalım sizler için. Kızartma yapmamıza rağmen arkadaşlar gerçekten çok hafif ve çok lezzetli olmuş. İkram sofralarınızda, özel misafirlerinizde mutlaka bu sunumu, bu tarifi yapmanızı tavsiye ediyorum. Çok lezzetli olmuş. Bugünlük de benden bu kadar arkadaşlar. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı, videolarımı da beğenmeyi lütfen unutmayın. Beğen butonunda basmayı lütfen unutmayın. Bir dahaki pratik, değişik ve çok güzel tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.